Merhabalar, adım Sevtap. İki çocuk annesiyim. Bu küçük oğlum. Büyük oğlum da aşağıda. Ee, biz virüs dolayısıyla Ankara'dan kaçtık. Çankırı'ya geldik. Burası da oldukça soğuk. Hatta yarım saat önce bayağı bir kar yağıyordu. Bu da büyük oğlum. Şimdi kar durdu. Şöyle köyde bir gezintiye çıkacağız. Kimse yok zaten. Böyle. Size de göstereyim etrafı. Böyle eski köy odamız var. Şu anda köyde bizden başka kimse yok gibi. Sadece iki hane var galiba oturan. Böyle. Çocuklarımı aldım, geziyorum. Eşimi de Ankara'da bıraktık. O çalışıyor. Size böyle etrafta göstereyim. Böyle. Şimdi köyümüzün ortasından bir de çay geçiyor. Orayı da göstereyim size.
Anne burada var.
Bu arada köpek çıkar bir yerden diye de çok korkuyorum. Böyle. Evet. Şimdi böyle küçük bir köprümüz var.
Anne burada göster.
Burada biraz kar da var. Şöyle size göstereyim. Burası Burası acayip soğuk. Şöyle çayımız. Böyle dağlarımız var. Bir de şurayı göstereyim size. Buz olmuş. Burası Çankırı Tutmaççı Bayındır Köyü. Evet.
Şimdi biz böyle gezmeye devam ediyoruz ama ellerim de dondu. Şimdi biz çocukları hasta etmeden eve geçelim. Sonrasında artık sobamız da yanıyor sıcacık. Bir bakalım evdekilere de. Dışarıdan kaçtık hemen soğuktan. Evimize girdik. Böyle sobamız da yanıyor sıcacık. Oturuyoruz. Çayımızı da demliyoruz üstünde. Böyle. Şimdi çayın yanına bir şeyler yapacağım. Şimdi tuzlu kek tarzı bir şey yaptım. Bunu sobanın o gözünde pişireceğim. Bakalım. Bir saat önce dışarı çıktık. Hiçbir şey yoktu. Şimdi etraf bembeyaz oldu. Çok güzel kar yağıyor burada. Birazdan sıcacık çayımızı da içeceğiz. Kömbemiz pişiyor.
Hmm. İyi olsun tabii.
O pişiyor dursun. Ben de çayımı demleyeyim.
Ha.
Bebeler işte böyle.
Biz yemeğimizi yedik. Şimdi böyle kar manzarasıyla çayımı içiyorum balkonda. Burası acayip soğuk. Bir de aynı zamanda e, su borularımız donmuş. Suyumuz da yok. Ama yine de burası güzel. Üşüdüm ben, şimdi içeri gireyim. Sobanın yanında biraz oturayım. Görüşürüz. Sobamız geçmeden odun da atalım. Geçmiş gibi bir şey.
Evde kombiyi yakmak kolay olunca burada sobayla uğraşmak zor oluyor tabii. Çok da anladığım bir şey değil ama. Altında açtık mı? Tamam. Akşam için de patatesli tavuk yaptım. Mutfak soğuk. Bunu da sobada pişireceğim. Çorbayı da orada yapıyorum hatta. Öyle daha güzel oluyor hem de daha lezzetli. Bunu da bir pişirelim bakalım. Sonra afiyetle yiyeceğiz inşallah hep beraber.
Reklam bitti.
İşi gücü bitirdik. Çayımızı da içtik. Televizyon izliyoruz. Bu arada burası doldu böyle iyice. Hala da yağıyor. Yarın artık biz kartop oynarız. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.